Evet. Bu gördüğünüz klima kumandası otomatik. Kendisi klimaya göre kendi buluyor klimayı, modelini, her şeyini kendisi buluyor. Sıcak ayarı yapmak için öncelikle açılış tuşuna basıyoruz. Tuşuna bastıktan sonra buradan mode tuşuna basıyoruz. Güneş işareti çıkacak. Güneş ısıtma demektir. Derece de 25 iyidir. Swing klimanın önündeki yelpazeyi yukarı aşağı yapmasıdır. Bu şekilde belli bir yere sabitlersiniz. Fan otomatik derseniz öncelikle çalışırken fan çalışmaz. Daha sonra ısındıktan sonra yavaş yavaş çalışır. Fanı otomatiğe alın. Bu düşük, bu daha yüksek, bu daha yüksektir. Ama siz en güzeli otomatiğe alın. Ve güneş işareti varsa zaten klimanız ısınacak demektir. Biraz beklemeniz gerekir. Yaklaşık 5 dakika. OK'ye bastınız mı da Enter'a basıyorsunuz. Bu kendisi şeyi bulur. Klimanın hangi klimaysa otomatik olarak bulur arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.